Herkese merhabalar. Çağ Aşan Eczacılar Platformu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle güneş kremleri hakkında konuşacağız. Hamilelikte kullanımında risk oluşturabilecek birkaç maddeden söz edeceğim. Ama önce güneş ışınlarıyla başlayalım. Güneş ışınları üç çeşittir. U V A bir, U V A iki ve U V B olmak üzere. Kullanacağımız güneş koruyucu bizi bu ışınların hepsinden korumalı. Güneş kremlerinde genellikle kimyasal filtrelerden yararlanılır. Kimyasal filtre dediğimiz maddeler de cildimize sürdüğümüz zaman cilt tarafından emilip kana karışan maddelerdir ve bu şekilde bir koruma sağlarlar. Kana karışması sebebiyle gebelikte risk oluşturabilecek birkaç madde var. Bunlardan ilki avobenzone. Avobenzone içerik listesinde karşımıza bütil metoksi, dibenzoil metan şeklinde de çıkabilir. Güneş ışınlarının tüm çeşitlerinden koruma sağlar. Bu nedenle içeriklerde sık sık tercih edilen bir maddedir. Fakat güneş ışınlarından kendisi de bozulma gösterebilir. Bu yüzden bunu kullandığımız zaman ek bir filtrasyona ihtiyaç duyarız. Bu da uzayan bir içerik listesi ve kanımıza karışan daha çok madde anlamına gelir. Gebelikte kullanımı önerilmez çünkü kanserojen olduğuna dair şüpheler vardır. Henüz kanıtlanmamıştır fakat güvenliğiyle ilgili soru işaretleri oluşturduğu için kullanım kısıtlaması vardır. Ciltte alerji ve irritasyona sebep olabilir. Bu yüzden hassas ciltli bireylerin tercih etmemesi gereken bir maddedir. İkinci bahsedeceğim madde paraben türevleri. Paraben sadece güneş kremlerinde değil birçok kozmetik üründe karşımıza koruyucu olarak çıkar. Hormonal dengeyi bozabilir ve meme kanserini tetikleyici riskler içerir. Ayrıca bağışıklığı da düşürür. Yapılan bir araştırmada düzenli olarak paraben içeren kozmetik ürünler kullanan bireylerin çocuklarının doğduktan sonra sekiz yaşına kadar aşırı kilolu olma riskinde artış gözlenmiştir. Bu nedenle gebelikte kullanımı risklidir. İkinci bahsedeceğim madde oxybenzone. Oxybenzone aşırı kullanımında hormonal bozukluklar ortaya çıkarabilir. Ayrıca ciltte hassasiyet ve alerji yapabilir. Kanıtlanmamış olsa da düşük doğum ağırlığına sebep olma gibi bir risk taşır. Peki gebelikte doğru güneş kremi tercihi nasıl olmalı? Bahsettiğim kimyasal filtreler yerine fiziksel ve mineral filtreler kullanılmış güneş kremleri gebeler için daha güvenlidir. Çünkü kimyasal filtreler kılcal damarlar yoluyla kana karışır ve bebeğe de ulaşabilir. Fiziksel ve mineral filtrelerde ise kana karışma söz konusu değildir. Cildimizin üzerinde bir tabaka oluşturur ve güneş ışınlarını yansıtarak bir koruma sağlar. Bu yüzden de gebelikte daha çok tercih edilmelidirler. Peki bu fiziksel filtreleri içeriklerde nasıl görebiliriz? Çinkodioxit ve titanyum dioksit olarak görebiliriz. Bunların kullanımı gebelikte daha güvenlidir. Videoya vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz.